Herkese selam. Bugün evet, selam. Bugün Minecraft oynayacağım. Ee, Egg Wars oynayacağım. Biraz Egg Wars'a sardım. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Ee, buradan bir şey söylemek istiyorum. Eğer e, ulaştırabilirsiniz, Sempatik abi ulaştırın. Abi gülersen bedelini ödersen sekiz nerede? Heh. Ulaştırın bak, unutmayın. Neyse şimdi e, şey yapacağım. Hemen ortaya gideceğim. Arkadaşlar zaten yol çekiyor. Bu arada e, Among Us videosu çekmeye çalıştım da e, bazı kitle yardımcı olmadı. Siz o kitleyi biliyorsunuz. Among Us indirenler bunu beğendi. Basıp basıp duruyorlar zaten şeye. E, o şey var ya, ona basıp basıp duruyorlar. Rahat vermiyorlar insana. Rahat verseler anlarım, oynanır birazcık. Biraz, birazcık. Oynanmıyor, hiç oynanmıyor. Şimdi arkadaşlar hemen ortaya dalacağım. Dur şöyle taş kılıcı alayım. Ne olur ne olmaz yandan sağdan soldan çıkarlar. Sonra öbür, öbür alemi ziyaret etmek istemiyorum. Oo, demir kılıç mı? Abartma. O nasıl ya? Ama ben zıplamıştım. Neden öyle oldu? Ben zıpladım. Hile var hocam. Yani şu, şu şekilde. Gülersen bedelini ödersin sekiz istiyorum. Gülmek istiyorum. Gülemiyorum. Kendimi zor tutuyorum videolarımda ama komik yani. Gülme e, şey ben benim adım Emir. Haberiniz olsun. Yani bilmeyen de yoktur. O sırada bilmeyenler. Ha evet evet. Eğer kanalımın ilk kurulduğunda takipçi takipçimseniz, yani bir altı gün önce falan, kanalımın isminde zaten ismim vardı, Eğer Emir diye. Emir. Ne yapıyorsun? Bak bak, Purple arkadan saldıracağım. Onu vursana. Neyse ben elmas toplayayım. Hop, bizimki vuramadı. Oo, çok kritik. Kritiko. Elmasa ihtiyacım var. Şimdi bu arkadan gelirse bayağı e, göt kö, gömü. Ben ne dedim az önce?
Bu nasıl bir noobluktur? Ben noob muyum? Hemen. Aa, oradan gelme, oradan gelme. Hop. Mavili geliyor. Yeşilli gelecek. Hemen Aga'ya yardım edelim. Topla Aga, topla. Giremez, giremez. Vur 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 vur. Aa, düştüm. Benim arkadaşım nerede? Arkadaşım yardıma mı geldi? Hadi. Çok güzel vurdum bir tane. Allah az kalsın düşüyordum. Girdi mi? Allah. Güzel bir vurdum. Şimdi benim birkaç tane daha elmasa ihtiyacım var. Koş. Arkadaşlar şu anda çok konsantre oldum. Allah. Yardım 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 yardım. Ölüyorum. Şimdi birazdan demir set falan gelince adam farklı eşkalini merak ediyorum. Geliyor. Weapons, Diamond Sword. Tabii ki oraya gitmeyeceğim kesinlikle. Acaba ok yay mı yapsam? Ya yay yapmak da bir seçenek çünkü adam beni vurabilir. Öyle zor durumda kalmak istemiyorum. Şimdi yemeğe ihtiyacım var benim. Hemen biftek için, pişmiş biftek için şunları aldım. Yemek de yapalım. Şu şekilde. Adama hiç dalmayacağım. Hiç yani yanına bile yaklaşmayacağım. Giderse ancak yaklaşırım. Tamam, gidebiliriz. Öldürmüş bizimki. Şimdi ortayı e, korumak istiyorum. Or- Yumurtaları şimdi dalmayacağım. Biraz ortayı bir kapalım. Ben kapacağım. Şöyle yemek yiyelim. Ben yemeği aldım da canımı doyurmayı unuttum. Ortayı ben şu anda kapamam. Çünkü canım yok. Allah ne verdiyse toplayacağım her şeyi. Bizim kendi base'imizi açmaya çalışacağım. Bir sürü elmasa ihtiyacım var.
Bu emerald'lar çok zor geliyor ya. Kötü olmuş onu. Aha, hoş geldin kardeşim. Gelebilir misin ha? Gelemezsin tabii. Adamım. Şimdi şurayı kapsam. Şöyle yapsam yani. Tam şurada saklansam çok güzel olur. Gelen gideri aratırım. Bak şimdi geliyor. Birazdan Serası okunacak, haberi yok. Arkana bak, arkana. O gitti. Ölmedi de en azından aşağı indirdim. Arkadan gelebilirler korkusuyla buraya geldim. Amacın ne senin ha? Amacın ne? Bıraktım hadi. Ha, bıraktığım halde bak, adam akıllı saldırmadığım halde. Bak ne yapıyorsun? <laughs> Kaç. Yardım et, yardım et kanka. Oo, yardım, yardım, yardım. Abi ne yapıyorsun ya? Görmüyor musun canımı? Sandıkta bakın eşya var mı? Şunu alalım. Şurada zincir zırh vardı. Onu alalım. Ne eksik? Ayakkabı giy. Allah giyemedim. Böyle iyiyiz. Sorun yok. Hemen ortadan elmas toplayalım. Bu oyun bitmeyecek gibi ya. Kimse ölmedi. Kimsenin de yumurtası kırılmadı. O zaman nereye saldırsam? Morlara saldırabilirim aslında. Potansiyelim yüksek. Aha, şu maviliği nasıl indireceğim? Kaç. Koş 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 koş. Canım yok. Niye kaçıyor ki? Bir dakika, şurada kalırsam yaklaşamazlar. Umarım. Yani vururum bir iki tane. <laughs> Gerek kalmadı vurmaya. Ay, yeşiller yaşıyor muydu ya? Yemin ederim hiç yeşilli görmedim maç boyunca. Gördüm de yani unuttum o derece. Yok olmuşlar abi adamlar. Ben niye buna daldım? Yardım et, yardım, yardım, yardım. Ya yardım, yardım etsene. Nasıl bir oyuncusun sen ya? Noob. Noob musun sen? Abi bu ne? Bu nedir ya? Noob ya. Ben bir yumurta kırmanın zamanı geldiğini düşünüyorum. Şöyle. Hadi bakayım. Şimdi adam olan beni alsın. O sırada hemen öldürürüm.
Ben building block çıks. Blok yaptık. Şimdi de ben hemen dalayım. Allah ne verdiyse. Bu arada karakterim Steve galiba. Ee, Steve diyorum. Sen renginden belli oluyor birazcık. Düşmek istemiyorum. Anne. Hmm. Aa, yeşilli geliyor. Dur, ben o yeşilliği şimdi birazdan indireceğim. Ne yapıyor bu? Ben bir durdum, bu öldürecek mi beni? Çünkü öldüm, o belli. Ama öldürmedin. Garibime gitti. Ne oluyor diye. Yeşilli geliyor. Aa, elmas spawner'ı açık mı bizde? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. on iki, on üç. O bitti bu arada. O gelemez bile. Yaklaşamaz. Göremez bizi. Bay bay kanka bu arada. Üstteki. Bay bay. Ne atamadım. Adam ol. Hadi bakayım. Ne? Ama ben vurdum. Ya bu ne ya? Hile var ya. Bu ne, bu ne ne? Bu arada mavili vardı. Oo, helal. Bizim bizimki patlattı galiba. Biz aynen biz patlattık. Adam oğlum, bu da bizim gücümüz. Şimdi ben nereye dalsam, nereye dalsam? Öncelikle şöyle bir durayım. Maviler ortayı kapmış tamamen. Gel, gel hadi gel. Gel hele gel. Allah, adam kaçtı. Şimdi benim elmasa ihtiyacım var. Hiç kasılmayacağım. Direkt bir yere saldıracağım. Arkana bak, arkana. <laughs> Vuramadı ki bıyık. Vuramadı ki bıyık. Bıyık ne alakaysa. Adamların dibinde elmas topluyorum ya. Şuna bak. Alo, elmas topluyorum. Sağ ol. Öldürmediğiniz için. Al abi. Vurmayın. Böyle Y B C'ye dönüyormuşum vurmayın diye. Vurma lan oğlum. Vurma lan. Bay bay. Nasi. Çok. Oo, bizimki. Ha.
Aa, çok güzel gitmişti o. İntihar mı ediyor? Niye? Hı? Günah değil mi? Şimdi benim bir base'e saldıracağım. Oradan hızlıca armor alıp öyle saçma sapan bir şey yapacağım. Yani neden öyle yapıyorsun da derseniz de öyle canım istiyor, size ne? Karışmayın. Bu arada ölürsem biter. Çünkü video uzun olmasın diye. Şimdi kime saldıracağım? Morlara saldırdım. Morlar patlamış. Hayır hayır hayır. Kaç. Kurtar beni, kurtar. Helal. Kral adam. O yüzden yeşillere saldıracağım. Yeşil, e, maviler çok güçlüler. O yüzden tek seçeneğim yeşil. Hmm, yeşillerde öyle bir adamın olması peki. Hemen. Tools. Armor. Çabuk. Çıtım çıkmadı. O bitti. Yumurtanıza bay bay deyin arkadaşlar. Bay bay. Öldün. Arkan önündeyim. Önün... Ne yapıyor bu? Aa, yeşilleri yok ettim. Bayağı iyiyim. Allah'ım inşallah düşmem. Allah'ım inşallah düşmem. Çok hızlı gidiyorum ama. Hadi. Hmm. Oh, oh. Bayağı güzel atladım. Ne yapıyor bu? Hemen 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 hemen. Koş. Koş. Aa, aa, yapma. Aa, öldüm. Bay bay.